Arkadaşlar ben Deniz. Konuşan Tom Kahraman Koşusunu oynayacağız. Şu an önce görevlerden başlayalım biz de. Ama bayağı hızlı gidiyor yani. Koşan rakun mu vuracağız? Evet. elli beş tane vuracağız. Şu an hala koşuyoruz. Bak. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz şu koşan rakunları? İşte onlara vuracağız. İkili, ikiliyi kolay vuralım zaten. Bir, iki. O kadar basit. Şu an bombayı da patlattık. İyi gidiyor sen. dokuz tane vurduk bu arada bakın. on olmuş on. Tamam, böyle hızlı vuracağım. Bak bak. Şu mukaddes aldık, görüyor musun? Mukaddes altınları çekiyor. Altınlarla da şeyleri halledebilirsiniz arkadaşlar. Elmaslarla da sadece onlarla hallediliyor. Başka türlü değil. De seksen tane biriktirip on, o büyük kutudan açabilirsiniz arkadaşlar. Biz hep yapmak için eskiden açıyorduk. E, bunda da açıyoruz ya hala. Açmayı yarım bırakmadık. Bak bak şöyle değişik yoldan gidecektim, gidemedim. Şu an hala hala bakın koşan rakunlara vuracağız. Hala mı kadımız hala mı kadız bitti. Tamam neyse, bir tane daha aldık sonuçta, önemli değil. Kadızlar altında çeker zaten, bunu biliyorsunuz. Bak bak görüyor musunuz? elli beş tane vuracağız. Şimdi bizim otuz dört tane var. Şöyle ters yönden gideyim. otuz beş tane vurduk, otuz altı. Bak bak görüyor musun? Şu şu yukarı tamamlanınca ay çarptım arkadaşlar. Neyse yeniden reklam izleyeceğim. Devam edeceğim. Şu an reklam izliyorum arkadaşlar. Hemen bitmiyor. Çünkü baksanıza daha çok saniyesi var. Şu an devam devam ediyoruz. Şu an ne yapalım? E, oynayalım. Zaten oynuyoruz zaten. Reklam çıktı o kadar. Evet devam ediyoruz. Görevimize devam ediyoruz asıl. Koşmaya değil. Bak bak şu gölgelerden zıplıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle de yapabiliyorsunuz. Tam kırk bir tane vurmuşuz. Yüzlü vuracağız. Yüzlü. Aha. kırk dört tane vurmuşuz.
kırk beş oldu. kırk altı oldu. Bakın görüyor musunuz şu koşan rakunları? Onlar altında çaldı. O yüzden şöyle ters yönden gittik. Çünkü mıknatısım vardı zaten. Tam elli tane bulmuşuz. İyice yaklaşmıştık he. Bak engeller çalmayalım çünkü görevimize iyice az kaldı arkadaşlar. Şu an ne yapalım? Şu koşan rakunu da vuralım. Görevi tamamlayalım. Ve tamamladık arkadaşlar. Görev tamamlandı. Hadi bakalım. Ödülümüzü de alalım. Şu an ne yapabiliriz? Daha yine şehirde koşuyoruz. Şu bakın arkadaşlar. Bu görevimiz ne? Büyük rakun vurmakmış. yirmi tane. Hop. Bak bak. İkisini vurabildik arkadaşlar. Sadece böyleler var. Of ne biçim zıpladım he. Çok kötü zıplayabiliyoruz. Şu an yüksekte zıplayabiliyoruz alçakta. Ha, ne yapalım? Görevimize devam edelim. Zaten görevimiz de büyük rakun vurmak arkadaşlar. Bak altın toplama değil, mıknatıs alma değil. Sen büyük rakun vurmak arkadaşlar. Büyük büyük. Bak bak görüyor musun? Şuradaki zaten. Aha vuruyoruz arkadaşlar. Vurmaktan duramıyor. Bak bak görüyor musun? Çat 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 diye vuruyor. Öyle zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak bak şu, şu ay yapamadım arkadaşlar. Ama neyse hala var büyük rakunlarda. Şu an devam ediyoruz. Ay onu da yapamadım. Gittikçe de hızlanmaya başladı. O yüzden yapamıyorum arkadaşlar. Neyse yapıyoruz yapıyoruz. Ay şuna da vurduk. Ay çok az kaldı arkadaşlar. Şu. Vur be. Tamam. Görev de tamamlandı yani. Şu an elmas da aldık. Büyük kutu açalım. O yüzden görevimizi tamamlayalım. Tek seferde üç bomba patlatacağız arkadaşlar. üç bomba patlatacağız. üç. Şöyle. Ay gittim arkadaşlar. Şu an. Şöyle reklam izliyorum arkadaşlar. Şu an ne yapalım? Hala oynuyoruz.
Bak şu an babam da televizyon izliyor zaten. Evet hala babam hala izliyor. Tamam tamam onu da söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, videoma abone olmayı unutmayın. Yorumda da yazın en çok hangi karakter sevdiğinizi. Şu an o bombaları nasıl patlatacağım ben? Ben şuraya çıkalım. Ne patlatacağız? Hop tamam, hala müthiş gidiyoruz. Bak bak. Aha yine gittim arkadaşlar. Şu an hadi bakalım reklamı izliyoruz ve devam ediyoruz. Aha en baştan başladık arkadaşlar. Ben ona basmıştım da devam ettirmedi. Bazen öyle olabiliyor zaten. Ben, hadi bakalım hala devam ediyoruz. Zıpla zıpla. Baksanıza çok güzel gidiyoruz. Şuradan da geçelim. Hayır olmadı. Hop yeniden en baştan başlayacağım. İstiyorum. Hadi bakalım hala devam ediyoruz zaten. Ben arkadaşlar bak bak biliyor musunuz? Şöyle koşması da çok güzel oluyor. Zaten önemli olan görevleri yapmak ve dostları kurtarmak. Dostları. Evet, hiç altın alamamışız. Yani üç bomba patlatacağız ya, altın alabileceğiz. Şöyle zıpladık. Zıpla zıpla. Şuradan da zıplıyoruz. Her, her şeyden zıplıyoruz. Tren, vagon, o arabaların üstünde zıplıyoruz. Gidiyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar, çok. Bak bak görüyor musunuz? Bak bak geliyor. Geliyor ve geldi. Aha patlattık he. Şöyle kutumuzu da açalım. Oh altın kazandık. Oh bir sürü şey çıktı he. Zaten bir bakalım görevler bitmiş mi? Evet bitmiş. Koşalım biz de arkadaşlar görevler bittiyse. Hadi bakalım. Ben kahramanı aldık. Şu an koşuyoruz. Biz koşuyoruz. Şuradan bombalar geliyor. Dikkatli olun arkadaş. Hadi bakalım zıpla. Of ne biçim zıpladım da. Şöyle hop bomba patlat, bomba patlat.
Evet, devam ediyoruz. Bak bak şöyle bombayı da patlattık. Videoya yorumlara yazın en çok hangi karakteri seviyorsunuz. Beni mi, Hank'i mi, Ginger'ı mı? Bu arada çarptım.